Bu hafta Amerika Gelir İdaresi yani IRS hassas vergi mükellefi bilgilerini yasa dışı göçmenleri tespit etmek amacıyla ABD göçmenlik makamlarıyla paylaşmaya başladı. Bu adım daha önce benzeri görülmemiş bir uygulama olarak kayıtlara geçti. CNN'in haberine göre bu veri paylaşımı eski başkan Donald Trump'ın kapsamlı sınır dışı etme planının bir parçası. IRS ile İç Güvenliği Bakanlığı yani DHS, Nisan ayında DHS'in sınır dışı kararı bulunan veya federal ceza soruşturması altında olduğu iddia ettiği göçmenlerin isim, adres ve vergi kayıtları gibi kişisel bilgilerini paylaşmak için bir anlaşma imzaladı. Mevzuat belirli koşullarda vergi bilgilerinin kolluk kuvvetleriyle paylaşmasına izin verse de IRS tarihinde ilk kez bu kadar büyük hacimde veri yalnızca göçmenlik uygulamaları için paylaşılıyor. Birçok IRS yetkilisi yasal endişelerini dile getirdi ve bu plan nedeniyle yıl içinde bazı üst düzey yöneticiler istifa etti. ICE 1.2 milyondan fazla kişi için veri talep etti ancak kayıt uyuşmazlıkları nedeniyle talebin yalnızca %5'ten azı karşılandı. Bu durumun Beyaz Saray'da memnuniyetsizlik yarattığı da bildirildi. Geçmişte belgesiz göçmenler IRS'e vergi beyanında bulunmaya teşvik ediliyordu. Çünkü bu durum ileride göçmenlik dosyalarına olumlu yansıyabiliyordu. Ancak savunucular yeni politikanın IRS ile göçmen topluluklar arasındaki güveni zedeleyeceği ve vergi uyumunu olumsuz etkileyeceği konusunda da uyarıyor. Bu değişikliğin sizin göçmenlik ya da vergi durumunuzu nasıl etkileyebileceği konusunda endişeleriniz varsa harekete geçmeden önce bizimle veya deneyimli bir göçmenlik avukatıyla danışın. Haklarınızı korumanın ilk adımı da gerçekleri bilmektir. Teşekkürler.